E, abi biraz da bir şey e, kişisel dertlere gelelim yavaş yavaş. Şeyde e, sanıyorum Türk televizyonlarında bayramdan önce verilen bütün haberler bu sene baklavanın e, doğrusunu nasıl bulacağımıza yönelik e, ipuçlarıyla doluydu. Ama e, seni tanıdığım için biraz e, hepsine de şey vermedim açıkçası. Hatta rakamlar falan verenler de oldu da e, sistem değişiyor. Şimdi bunun ham maddesi değişiyor, evlerde yapılma hali değişiyor, insanların teveccühleri değişiyor. E, ben gerçekten iyi bir baklavanın içinde bezelye konmamış. Son bombada şu içine artık şey de koyuyorlarmış. E, kabak çekirdeğinin içine.
Olamaz.
Ya vallahi billahi.
Bu da oldu mu ya?
Vallahi bunu da yapmışlar.
Gerçi kabak çekirdeği bezelyeye bakarak daha şey gibi duruyor da.
Daha evet daha, daha en azından daha lezzetli, fıstığa daha yakın durur. Ee, ne yapacağız biz bunu?
Abi Nadir abinin yanında böyle sohbetler yapma bak.
Vallahi yapmamak lazım.
Bezelye koydu dediklerinde Nadir abi ben görüyorum yüzü yani bir bambaşka bir şey oldu ya.
O üç dört senedir o bezelyeye çok takık zaten de. Nasıl?
Ya şimdi evet e, Mesut'cum, e, gene bezelyeyi sebze e, söylemek istemiyorum.
Evet.
Bazı arkadaşlar Türklerin her derler biraz şeye kafası çalışır diye. Anlatsam çok farklı şeyler yapıyorlar. Bu gıda boyaları çıktı, esanslar çıktı ya. Artık her şeyi boyama ve şeyle yapıyorlar. Ve sonra da fiyatlarda çok ciddi indirimler oluyor. E, haklımız da işte yanılıyorlar. Ben hep şunu söylüyorum. Bilinçli yiyeceklerin seçimi, sağlıklı bir yaşam, hastalıktan korunmanın anahtarıdır. Bu bir.
Aynen öyle. Doğru.
Kalitenin önceden ödenen bir bedeli vardır. Kalitesizliğin daha sonra ödenen çok daha büyük bedeli var diyorum. Üç dilim yiyeceğinize iki dilim yiyin, iyisini yiyin diyorum. Yemek de öyle. Şimdi her restoran her türlü yemeği aynı yemeği yapmıyor. Şimdi neden? Bir de bu son zamanlarda bu e, tereyağı bulmak, terör belası tarımcılığı ister istemez biraz geri yattı.
Tabii.
Mesela ben yağları eskiden daha farklı yerden alırken şimdi egzoz gazının girmediği, ayak basmamış otlardan beslenen koyun ve keçi sütünden erimiş yayla tereyağı yaptırıyorum. Diğer adı sade yağ.
Sade yağ. Ha, o çok önemlidir.
Ya bunu bir tere...
O sade yağ ayrımını da birçok insan bilemez.
İşte bu e, aşçılık mesleğinde eskiler ne yazık ki bu e, profesyonel satıcılar e, ticari anlamda bazı yağları ön plana atmak istediler. Tam tersine sade yağ aleyhine konuşuldu. Halbuki en sıhhatli yağ sade yağdır. Çünkü dağdan toplanan otun dibinden yiyecek hayvan. Çay kaşığı boyundayken yiyecek. Yemek kaşığına geldi mi olmaz. Bunun da bir mevsim var. Bu da selamun aleyküm, aleyküm selamla alınır. Çek senet olmaz.
Ha.
Çerçiler vardır. Çerçilere biz önceden para çıkardık. Üç ay evvelden. Bu, bunun ninesi de güzel yapardı. Annesi de güzel yapardı. Evleri biliyoruz biz.
Gerçek. Bunlar kendi evine tereyağı yapar. Kendi evine yaparlar yağı. Bunun yarısından çoğunu satarlar. Üçte birini kendine ayırırlar. Biz o üçte ikiyi alıyoruz. Böyle yüzlerce evden topluyoruz. Ton olunca biz kullanıyoruz. İşte bu gerçek yağ bu. Ama ne yapıyoruz? Geleneksellikle bilimselliği birleştiriyoruz. Geleneksellik bu.
Bu. Toplama biçimi bu.
Ama bilimsel nedir?
Bilimsel.
Laboratuvar kurduk. Doktorumuz var, mühendislerimiz var. Bunları laboratuvara sokuyoruz. Ne olur ne olmaz. Hı hı. Şimdi herhangi bir şey katkı var mı? Biliyorsun köylüler de uyandı artık. Şimdi bir, e, nebati yağ tenekesi, e, nebati yağ tenekesi bin lira, bizim yağ on bin lira.
Evet, hele yol üstü. Evet.
on kat. E, tabii ki buna hile isterse olabilir.
E, ister istemez tabii.
Biz gene de bildiğimiz yerden almamıza rağmen bile, çünkü bizim firmamız e, yetmiş beş yıl Karaköy'de ister istemez dünya liderlerine de veriyoruz. Hı. Siz de öyle, Mehmet Şef de öyle. Yani bizim yedirdiğimiz insanlar e, devlet büyükleri olunca risk alma durumumuz var. Hı. Risk çok önemli. Ürettiğimiz ürünün önce kendimiz yemediğimizi yedirmiyoruz. Testlerden geçiriyoruz, öyle veriyoruz. Mesela fıstık alfa toksin üretir, ceviz öyle. Çok kanserojen şeyler üretir saklama koşulundan dolayı. Siz iyi bir fıstığı, cevizi, fındık, bezelye neyse bunları, pardon, bu nohut, mercimek gibi şeyler biliyorsunuz. Rutubetli yerde sıcak havada kalsın, Allah göstermesin. Onun için e, daima e, saklama koşullarında bir şey var. Yani işin özeti şu, tarladan çatala kadar bizim meslek emek ister, güç ister, dikkat ister, itina ister.
Takip.
Bu çok önemli. Bu futbol maçı gibi kaleden şeye kadar bir tanesinde hata yaparsan buyurun gol. İstediği kadar usta güzel olsun, malzeme iyi değilse gel olmaz. Ya da malzeme çok iyi olur, usta sevgisini katarsa olur. Anneler yemeği niye güzel? Sevgisini kattığı için. Eğer usta, dedim ya bir işin aşığı dedim, Mehmet Usta gibi sevgisini katarak ben ne güzel anlatıyor. E, şeyleri yapacağım, yol haritasını diyor. Tabii. Bunlar güzel şeyler. Yani bunlar e, geçmişe de sahip çıkmak. Aynı zamanda bizler en büyük ekonomiye katkı olan bizleriz. Neden? Düşünün, yöresinde mevsiminde ham madde alarak Urfa, Antep, Maraş, Adıyaman, Bitlis, Van, Tokat'ın, Giresun'un, Van'ın yaylalarından geliyor. Yayla demek köylü demek, çocuğunu okutuyor.
Oradaki hayvancılığı ayakta tutmak demek. Doğru diyorsun.
Hem de ben e, sattığımın yarısı Yunan, Rus, hı hı. E, Orta Doğu, Japon, şükürler olsun. Onların parasını alıyoruz. Anadolu'nun yaylasına çıkarıyoruz. Yaylada binlerce yayla çocuğunu okutuyor. Hı hı. Hem ekonomiye katkımız var, hem Türkiye'yi tanıtıma katkımız var. Değil mi hocam?
Tabii.
Siz geldiğiniz otellerde yabancılar alıyorsunuz. E, beğenirse gene geliyor. Ben bir tek Mehmet Şef'e şeye üzülüyorum. Bu lüks otellerin şeflerinin yabancı olmasına. Hı. Ya yabancı gelmiş ülkemize, değil mi? Bizi tanımaya gelmiş. Türk örf adetlerini tanımaya gelmiş. Hı hı. Ben ne diyorum? Baklava yeme şekli biraz sonra söylerim yani. Neye öğretiyorum? Geldiğini hissettirecek bir şeyler yedireceksiniz. Yabancı şef gelmiş çok büyük paraya. Bizim Türk şefinin üstünden para alıyor. Hem benim mutfağımı kendisi, kendi ülkesini anlatmaya çalışıyor. Olmaz.
Doğru.
Onun için ben lütfen e, Mehmet Şef'in yaptığı çalışmalar sayesinde inşallah ülkemize çok daha ünlü şefler yetişecek. Bu lüks otellerin başına geçecekler ki gelenler ülkemize geldiğini hissedeceğiz. Ben onu yapıyorum.
Aynen. Aynen bu yüzden zaten okulu var, akademisi var. Bu yüzden e, efendim söyleyeyim, akademide gibi e, yetiştiriyor şeyde yardımcılarını.
Evet, aşçılık okulumuz var.
İşte bu.
E, keza yazıyor, çiziyor, koyuyor ortaya. Şeyi nasıl anlayacağım ben? Peki iyi baklavayı nasıl anlayacağım?
Onu anlatacağım.
Ya daha doğrusu diğerleriyle farkı.
Onun usulü var şimdi.
Şimdi herkes ben iyi, e, hani herkes ayranın dökülmesin derdinde ama <laughs> yani sonuçta bizde bir baklava gelecek karşımıza.
Mesut'cum bunu
Abi şimdi Nadir, na, na, Nadir Güllü o.
Nadir, ben abi ne yapayım ben şey yok çıtayı en üste koydum.
Abi şimdi Nadir abi şöyle bir şey.
Nadir abi en altı da bilir.
Ya bir de Nadir abi başımıza iş açtı bizim, biliyorsun. Ya şöyle başımıza iş açtı abi.
Hayırdır?
Şimdi bir yere gidiyorsun baklava ya şimdi Nadir abi öyle usulüyle ve şeyle biliyor ki. Yani işte o koklama, beş duyu falan filan orada bir bilinç var. Yaparken yaptığı bir hizalama var. Şimdi artık ben sana bir şey söyleyeyim. Nadir abinin yaptıklarını yaparken boğulmaya boğuluyorlar yani. Şey boğuluyorlar derken böyle damağa atacağım diyor ya.
Ha.
Abi onu herkes atamaz. Onun belli usulleri var.
Her zaman yapışmaz tabii onu.
peki onu şöyle anlatayım.
Tabii yapışmaz.
Onu verin.
Ben e, yaş yetmişi geçti.
Anlatır bugün.
E, on dokuz yaşında e, kasada duruyorum. E, çıraklığından geldim daha. En tepe. Biliyorsun bulaşıkçılık bir mesleğin en önemli kişisidir. İyi yıkanmamış tabaktan, tepsiden iyi mal olmaz. Önemsenmek için önemsiyoruz. Ben firmamızın en önemli kişisin diye e, tabii tepsi yıkana ve önem veririm. Bu çok önemli. Sonra bir gün oturuyorum. E, utanmıyor musun? Altı üstü unlu şeker değil, bu fiyata satılır mı dediler müşteriler. O zaman gene Karaköy'de biliyor.
Ne dediler abi?
Ya altı üstü un şeker değil mi kardeş? Bu fiyata satılır mı
Onunla şekeri bu fiyata satar
He.
diyenler. He.
mısın kardeşim? Ay.
Şimdi e, Karaköy'de biliyorsun eski zenginler çok. E, Müslüman Türklerde para az, o zaman yabancılar. Böyle bir havalı girerler, fötr şapkalı, ben kasadayım, böyle konuşmalar. Tabii bizi tabii üzüyordu o zaman. E, dedem elli altmış sene evvel. Sonra e, ben neliydim diyor müşteri. Parayı ödeyecek. Efendim neliydiniz diyorum. Hmm, diyor, ben neliydim diyor. Hmm. Sonra içeride bir çocuk mu yapıyor bunu diyor. Baba diyordum rahmetliye. Ya bizim mesleği bunlar hakir görüyor.
Sinirlendiriyorlar.
Ee, oğlum diyordu kebap kundura bak ve el sanatında maddi kazanç çok fazla olmaz. Bütün el sanatı. Sanatkarda marka olur.
Evet.
Tüccarda para olur. Biz tüccar değiliz.
Çok güzel ya.
Biz sanatkarız.
Çok güzel bir örnek.
Evet.
Doğru.
Sonra İnşallah oğlum bir gün dedi ben yapamadım sen yaparsan dedi. Böyle bir sistem, sistem kurarsan dedi. O zaman da tabii kardeşler çok da ayrılmalar oldu. Onlar da kendilerine göre haklılar.
Tabii ki.
Çünkü bir el sanatı şef de bir restoran açsa üç aileyi besler. On aileyi beslemez. Yani el sanatları böyledir. Sonra ayrıldılar. Ben bazı gayrimenkullerimi satarak babamın da Allah rahmet eylesin bana olan şeyinden e, Tophane'de bir tesis kurdum. İlk işim ameliyathane gibi camdan seyretme bölümü kurdum.
O çok önemli. Yani yer altında yapılanı en üste çıkarttım. İşte dedim bilimsel olarak laboratuvar, doktor vesaireler kurdum. En azından baklava nasıl yapıldığı, elli altmış dev adamı Mevlana gibi bembeyaz döndüğünü, yani sanat olduğunu ve sonradan da bu yeme şeklini buldum. Hmm. Ama yaşamak lazım. Bakın dedim ya, bir işi
Tabii abi yemeği yemek başka bir sanattır ya.
heh, yaşamak,
Yapmak da güzel ama yemek de
Tabii canım.
yaşarken, tabii arabaşını anlattınız. Şimdi bunun için yaptım. Bunu anlatırsam insanlar sanata olan, emeğe olan saygısını göstersin. Ben on bin esnafın da, yani derneğin onursal başkanıyım. Yani bu yalnız bana değil. Bu işi çok güzel yapan meslektaşlarım var. Başta Antep, İstanbul olmak üzere. Onlara da faydam olsun. Şimdi değil mi? Şimdi fiyat olarak bin lira civarı deyince insanlar tabii ürkmesin.
bir korkuyorlar tabii istersen.
Heh. Evet. Şimdi ben önce bunu e, beyine hitap eden bir hareket yapıyorum. Elinizi böyle yapıp böyle vuruyorsunuz şöyle çakraya. Bak burada çeşitler var ya. Önce.
Abi şu tepsiye ben bir bak.